Sayın Cumhurbaşkanım, benim ismim Yunus Çolak, 28 yaşındayım, evliyim. İstanbul Üniversitesi'nde doktora eğitimimi şu an devam ediyorum. Uluslararası İlişkiler alanında. Öncelikle böyle muhteşem bir yapıda bizleri ağırladığınız için biz çok teşekkür ederiz.
İlk mi geliyorsun?
İkinci defa geldim Sayın Cumhurbaşkanım. Ama bu salona ilk defa giriş yaptım. Biz çok şeref duyduk, çok teşekkür ederiz. Lider diplomasisini çok iyi kullanan bir lidersiniz ve geçtiğimiz günlerde de biz bir NATO zirvesinde sizi gördük. Orada da çokça görüşmeler yaptınız ve biz şunu biliyoruz ki birebir de müzakere halinde istediğini alabilen bir lidersiniz. Bu açıdan NATO zirvesini nasıl değerlendirirsiniz istediğinizi alma noktasında?
NATO zirvesi <clears throat> bizim için gerçekten çok çok anlamlıydı ve bu zirvenin içerisinde olan liderlerde de ben demeyi pek sevmem, ancak şu anda en kıdemli olan lider bendim. Ve 18 yıl geçti. Her yıl tabii birçok lider ya siyasetten kopuyor veya tekrar giremiyor, öyle veya böyle. Hamdolsun milletimin teveccühü sayesinde biz yola devam ettik, devam ediyoruz. Ve bu birebir görüşmelerin içerisinde tabii şöyle önem sırasına bunları sokacak olursam, bir taraftan tabii Fransa ile ilgili Sayın Macron'la yaptığım görüşme vardı. Ardından aynı şekilde Sayın Merkel'le yaptığım görüşme oldu. Bunun dışında İspanya Başbakanı Sayın Sanchez'le yaptığım görüşme vardı. Danimarka'nın Başbakanı ile yaptığım, Hollanda'nın Başbakanı ile yaptığım görüşme vardı. Bütün bunların dışında ayrıca yine en son görüşmem diyeyim, Biden'la olan görüşmemdi. Bu arada tabii bir de Mitsotakis'le yaptığımız görüşme oldu Yunanistan Başbakanı'yla ve tabii son görüşmeyi Sayın Biden'la yaptık. O da başarılı geçen bir görüşme oldu.